Nisa suresi 1. ayette insanın yaratılışı da anlatılmıyor. İnsanı yaratan biyolojik özün yaratılışı anlatıyor. Yani yoktan var edilmenin orada insan yaratıldı da demiyor. Tüm insan türlerinin biyolojik kökeni olan biyolojik özü anlatıyor. Nefs-i vahide budur. Bize böyle anlatıldığı gibi yok işte tek bir bilmem neden falan değil. Evet, ayet zaten açıkça yazıyor. Tek bir eş hücreden kendi eşini. Ben bu ayetin burada kendimce yorumunu yaparken sevgili Doktor Banu Aslan hocamızdan bir embriyoloji uzmanı da olduğu için yardım istemiştim. Dedim ki hocam ben burayı böyle yorumladım ama tabii bu sizin alanınıza giriyor. Ne dersiniz? Onaylattım ve öyle gönül rahatlığıyla yazdım. Yani bilimin de gözünden değerlendirme yapmak zorundayız ki bugün ayrıca çok da cesur müfessirler bu yorumu getirmiş. Mesela kitapta o ayetlerde kullandığım kaynakça İhsan Aktaş meali. Çıra Yayınlarından çıktı. Aynen şu şekilde tercüme etmiş. Diyor ki burada bahsedilen biyolojik özdür ve tüm insan türleri bu biyolojik öze dahildir. Adem de bu yaratılışa dahildir. Ama bu biyolojik özün nerede yaratıldığına dair bir bilgi vermiyor Kur'an. Dünyada yaratılmış da olmayabilir. Kozmos'ta da yaratılmış olabilir. Kozmos'ta başka bir gezegende de yaratılmış olabilir. Birçok gezegende aynı anda da yaratılmış olabilir.
Olabilir. Mitoloji bunu destekliyor.
Hah, tamam mı?